Diğer taraftan da Türkiye 8 yaşındaki kayıp Narin'le ilgili son dakika gelişmelerine kilitlenmiş durumda. Soruşturmayla ilgili flash gelişmeler yaşanmıştı biliyorsunuz, hatırlarsınız. Amca Salim Güran kasten öldürme ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından tutuklandı, cezaevine gönderildi. Amca Güran'ın olaya ilişkin ifadeleri de ortaya çıkarken Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan tutuklamayla ilgili açıklama geldi efendim, izleyelim.
Yalvarıyorum size.
Narin kızımızın sağ salim bulunmasını istiyoruz. 15 günü aşkın bir süredir de endişeli bir bekleyiş söz konusu. Bütün devlet kurumları seferber oldu ama maalesef Narin'e ulaşılamadı.
Kimsede derdimiz yok. Yalvarıyorum size. Yalvarıyorum size. Bütün Türkiye'ye yalvarıyorum. Kızımı çıkartın. O benim nar çiçeğimdir. O benim narinimdir. O benim kalbimdir. <laughs> Ay ben ne diyeyim?
Kayıp Narin'in annesi kimseyle bir sorunumuz yok dedi ama küçük kızın öz amcasının babasını tehdit ettiği ortaya çıktı. Kasten öldürme ve hürriyetten yoksun bırakma suçuyla tutuklanan amca Güran iddiaları kabul etmedi.
İz bulamıyoruz. Bir ipucu yok, bir şey yok. Sanki yer yarıldı içine girdi.
21 Ağustos'ta Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde Kur'an kursundan eve dönmek üzere amca kızlarının yanından ayrıldı. Bir daha da kendinden haber alınamadı.
Yalvarıyorum. Kızıma dua da edin, yardımcı olun, ben kızımı istiyorum. Canlı kızımı istiyorum.
Küçük kızı arama kurtarma çalışmalarının 14. gününde de Narin'in izine rastlanmazken tutuklanan amca Salim Güran'ın ifadesi ortaya çıktı. Türkiye'nin konuştuğu olayda Salim Güran'ın Narin'in babasına sana öyle bir acı yaşatacağım, ömür boyu unutmayacaksın dediği iddia edilmişti. Salim Güran ifadesinde o iddiaları yalanladı. Abisiyle arasında sorun olmadığını söyledi. Ayrıca Narin'in arama çalışmalarına katıldığını da söyleyen amca Güran, Narin'in kolunda ısırık izi bulunan abisinden de şüphelenmediğini söyledi. 24 TV yayınına konuk olan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da Narin'le ilgili son gelişmeleri paylaştı. Bakan Tunç, Narin Güran'ın amcası neden tutuklandı sorusuna da yanıt verdi.
Deliller toplandı, toplanmaya da devam ediyor. İfadeler alınıyor, gözaltılar yapılıyor zaman zaman. DNA tespitleri var. Narin'in anne babasının DNA'sıyla araçtaki, amcasının aracındaki DNA'nın uyuşması nedeniyle bir tutuklama kararı verildi. Tutuklama bir tedbir. Kuvvetli suç şüphesi olduğunda hakimin takdiri. Kasten öldürme şüphesi de var yargıda. Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma şüphesi de var. Her iki suç bakımından bir soruşturma yürütülüyor.